Hanımlar, beyler, sekizde Sağlık tüm güzelliğiyle, tüm sağlık haberleriyle devam ediyor. Evet, şu anda çok değerli bir konuğum var. Dermatoloji uzmanı Doktor Ayfer Aydın şu anda yayın konuğum. Hanımlar ekran başına, beyleri de ilgilendiriyor bence ama özellikle biz hanımların daha fazla ilgisini çeken bir konu. Ee, göz çevresi gençleştirmeyi konuşacağız. Smooth eye deniliyor değil mi? Hoş geldiniz Ayfer Hanım.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasılsınız? İyi sabahlar olsun.
İyi, size de iyi sabahlar, teşekkürler.
Evet, ne güzel çiçek açmışsınız böyle, harika.
Teşekkür ederim.
Güzel bir gün, güzel bir sabah hepimiz için.
Aynen.
Göz çevresi gençleştirme çok önemli bir konu. Göz gençleştirme ile ilgili bir şey söylemek istiyorum size. Bu mimikle de alakalı bir şey. Esasında yaş, hani çok gençlerde de gör-, görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Mimik mesela, gülme çizgisi, mimik çizgisi fazla bazı gençlerde de. Ben öyle büyüdüm, ben çizgilerle büyümüş bir insanım. Benim hep vardı.
Evet.
Mesela ben kendimden söylüyorum. Bazı insanlarda, bazı hem erkekler hem kadınlar için yok, olmuyor. Ama tabii ki yaş aldıkça daha fazla belirginleştiriyor ama bazen çok genç yaşlarda da bunu görebiliyoruz.
Evet, eee, o yüzden bazen gülme çizgileri derler buna. Eee, işte çok mutluydum, işte e, karı koca geliyor diyelim ki tedaviye Smooth Eye için.
Hı hı.
İşte kocam beni çok mutlu etti, ben hep çok güldüm, o yüzden gözlerim kırış kırış <laughs> diye.
Hı hı.
Gerçekten öyle ve aslında biz en çok göz çevremizden yaşlanıyoruz, en hızlı.
Doğru.
Yani hızlı yaşlanma bölgeleri var. Eee, bizim yaşımızı en çok ele veren bölgelerden biri de göz çevresi.
Hı hı.
Ben de mesela göz çevremden yaşlanıyorum. Gözlerimi kısarak gülüyorum ya da, e, gülerken göz çevremi çok, e, çekiyorum filan. Yani çok insanda olan bir şey ve insanlar da, e, bu hızlı belirtiyi bir an önce çözmek istiyor.
Hı hı.
Yani bir marionet çizgileri, nazolabial sulkuslar ve en çok göz çevresinden ele veriyor. Yani oralar, e, biraz saklayabilir aslında yaşlılığı ama gözler çok hızlı ele veriyor. Yani aslında her yaşın bir güzelliği var.
Tabii, kesinlikle.
Her yaş ve yaşlanmak da güzel, onun ele vermesi de güzel ama neden daha iyi, yaşımızın daha iyisi olmayalım?
Çok. Yaşımızın iyisi kesinlikle. Peki bu Smooth Eye nedir?
Fotona lazer sistemlerini kullanarak çok yüksek bir teknoloji kullanıyoruz gerçekten. Tüm göz çevresini gençleştirme işlemidir. Ee, biz işlemi yaparken, e, bunu bir, e, ameliyatsız göz kapağı estetiği, göz çevresindeki bu kaz ayağı kırışıklıkları, gözaltı torbalanması, hatta, e, bu işlemle, a, bunların hepsi aynı işlemle, yani gö-, göz kapağı düşüklüğü, göz çevresi kırışıklığı, gözaltı torbalanmaları ve gözaltı morluk, hatta tüm göz çevresi kararmalarının tedavisinde de aynı işlemi kullanıyoruz.
Ne güzel.
Evet, e, bir, bu çok yeni bir teknoloji.
Daha önce var mıydı bu, yeni mi? Çok yeni.
Evet, fotona lazer sistemleri gerçekten Dünya devi çok güçlü bir lazer sistemleri. Onun bize sunduğu bir şey. Ben de teknoloji çok seven bir doktor olduğum için evet ve en çok yaptığım kliniğimdeki birkaç işlemden biridir göz çevresi.
Evet. Mesela gözünü çektirmek istemiyor. Zaten çekik gözü ama kırışıklıkları var. Mesela yaptırabilir.
Çok güzel bir işlem. Evet, aynen.
Değil mi?
Çok güzel bir işlem.
Mesela.
Yani hakikaten.
Hı hı.
E, şimdi bir de mesela e, hastaların çoğu diyor ki ben göz kapağım çok düşük, ameliyat mı olmalıyım, bu işlemi mi yapmalıyım diye bize soruyorlar en çok.
Hı hı.
Belki sizin de sorularınız arasında vardır. Neden ameliyat olayım? E,
Etkisini merak ediyorum. Önce onu soracağım Ayfer Hanım. Yani bunu yaptık tek seans mı?
tek seansta herkese aynı değil. Mesela siz bana geldiniz, bir de yetmiş yaşında hasta geliyor, otuz yaşında hasta geliyor ve her hastanın şikayeti farklı.
Hı. Hı. Doğru. Farklı.
Bazılarının kapağı düşük, bazılarının göz çevresi çok ince kırışmaya meyilli, kuru ciltli. Bazısı göz altı morluğu var, bazısının tam tersine göz altında torba var.
Halkası var.
Bazılarının göz çevresi kararmış.
Kişiye göre
Evet, tamamen hastaya bağlı olarak seans sayıları değişiyor ve işlemi bazı lazerlerle kombine ediyorum.
değişiyor.
Mesela göz altında torba var, yani yağlanma var, HIFU ile birleştiriyorum.
Hı hı.
Ee, göz çevresinde kırışıklıklar, saten yüz germenin göz çevresi başlığını kullanıyorum, üstüne bunu yapıyorum. Yani lazerlerin kombinasyonlarını çok kullanıyorum. Dediğim gibi teknoloji çok sevdiğim için, çok e, teknolojiyi sevdiğim için lazerleri birleştiriyorum.
Hı hı.
Ya da mezoterapi, e, egzozom, gençlik aşılarını göz çevresine de enjekte edebiliyoruz.
Harika. Peki ameliyata, e, geldiğimizde yani göz kapağı ameliyatı mı olalım yoksa size gelelim smooth eye mı yaptıralım? Nasıl olacak?
Şimdi şöyle, e, ikisinin de birbirine göre artıları ve eksileri var.
Ya da yaptırıp yaptırdıktan sonra hala kırışıklıkları var ama göz kapağı bir gözleri açıldı.
Şimdi
O fazla et birikintisi.
evet, o bize ameliyat olup gelen de çok, hiç ameliyat olmak istemeyenler var. Bazı hastalar hiç ameliyat olmak istemiyor.
Doğru, çok korkan var artık.
Çünkü bir, anestezi alıyorsunuz. İki, kesi dikiş ve iz var.
Hı hı.
Üç, e, o e, ameliyatın oluşturduğu işlemden sonra burada bir potluk oluşuyor ve ameliyat izi çok belli oluyor. Onu istemiyor. Yani kesi, dikiş, iz istemiyor. Buna çok karşı. Ama ben size yine böyle çizerek, şey yap, ayırarak anlatayım. Şimdi ameliyat oldum. Ee, ne zaman ben hastaya ameliyat olun diyorum. Bize gelmeyin de ameliyat olun. Bazen kapak çok düşük. Yani kirpiğin üzerinden de aşıyor. Yani yetmiş beş yaşında bir hasta bana geliyor. Ben aman ameliyat olmak istemiyorum. O zaman diyorum ki bu seanslar uzun sürer. Üzerine fraksiyonel lazer eklerim. Smooth Eye ile beraber birkaç lazer daha yaparım. Biraz sabırlı olmalısınız. Yine de ameliyat kadar olamayabilir. Çünkü bu lazerlerin bir gücü var. Ameliyatta doktor ölçüyor, biçiyor. Diyor ki ben buradan bir santim alacağım. Bir santim kesiyor, tak dikiyor.
Hı hı.
Hop açıldı o kapak. Ama doku gençleşmedi.
Evet.
Anladınız mı?
Tabii.
Sonra tekrar çöküyor. Onun için evet, tekrar çöküyor, tekrar yapıyor.
Tabii tekrar yaptıranlar var.
Hastanın şurasında bir pile oluşuyor. Yani bu tamamen hastaya bağlı.
Evet.
Diyoruz ki eğer bizi çok aşan, çok ciddi bir sarkma varsa ameliyat olun, bize gelin. Ya da e, biz yapalım, sonra ameliyat olun. Çünkü oradaki dokunun gençleşmesi lazım. Yüz germe ameliyatlarında da öyle.
Aynı şey esasında baktığınızda.
Evet, gerildikten sonra bile bu doku yaşlı, hala yaşlı.
Evet, ona iyi nemlendirmek, iyi kolajen.
Buraya mutlaka kolajen arttırıcı, enerji bazlı lazerler ya da o dokuyu besleyen mezoterapiler, içerisinde amino asit, peptitler, hyaluronik asit, oligopeptitler bulunan karışımları deri altına enjekte etmek lazım ki bu dokuyu beslemek lazım. Yoksa ameliyat oldunuz, bir süre sonra yine sarkarsınız.
Hı hı.
Yani canlı dipdiri bir cilt istiyorsanız dermatoloji, plastik cerrahi birlikte çalışmalı. Ben buna inanıyorum.
Evet.
Bazı hastalar hiç ameliyat olmak istemiyor. Onların da düzenli olarak erken yaşta başlayıp düzenli olarak aralıklarla dediğim gibi lazerler, mezoterapiler, hele şu anda egzozom inanılmaz faydalı bir şey. Egzozom kök hücreden daha fazla, üç kat fazla e, büyüme faktörü salgılayan, elimizi inanılmaz güçleyen, güçlendiren, hastayı çok memnun eden inanılmaz e, gelişmeler oluyor.
Evet, çok konuşuluyor.
E, tıpta hakikaten ciddi gelişmeler var.
Çok ilerleme var.
Dermatoloji de bundan en fazla nasibini alan branşlardan biri.
Evet, çok ilerleme var gerçekten.
Çok ciddi, teknolojide de çok ciddi gelişmeler var.
Hı hı, kesinlikle.
Yani öyle lazerler çıkıyor ki işte SmoothEye da bunlardan biri. Yani ameliyat olmak istemeyen biri için çok büyük seçenekler var. Bunlardan biri de SmoothEye.
Yapıldıktan sonra bir ne bileyim bir yan etkisi var mı? Nasıl bir süreç kişiyi bekliyor?
Şimdi ben göz çevresi estetiğiyle hep yıllardır ilgileniyordum. Bu SmoothEye'dan önce gözleri gerçekten bayağı şişiriyordum. Yani ben böyle cesur bir doktorum. Basıyordum. E, fraksiyonel lazeri etrafını altını iğneyle geziyordum. Birkaç lazeri tekrar birleştiriyordum. Hastayla önden konuşuyordum. Bir hafta sizi şişlik, ödem, şöyle bir şey bekliyor diye.
Bekliyor.
SmoothEye'da bu olmuyor.
Evet, ne güzel.
Evet, inanılmaz yüksek bir teknoloji. Hasta bir süre sonra diyor ki ben inanmıyor bu söylediklerime. Aynayı bir bakayım diyor. Hani bu kadar yandım, bu kadar şey hissediyorum. Hiçbir şey yok.
Yok.
Gerçekten. Yani bunu söyleyemeyiz değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Gerçekten yok.
Yok. Peki yanma mı oluyor?
Çok hafif bir ödem, çok enerji aşağıya der, derin, derinin diğer katlarına inmesi lazım ki orayı uyarıp özellikle dermisteki fibroblastları uyan, uyarması lazım ki kolajen sentezlesin.
Çok derine iniyor.
Dolayısıyla tabii ki oraya bir ışık veriyoruz. Bir, o ışığı hissederken biz onun için lokal anestezik kremle uyuşturuyoruz. Bir ağrı kesici veriyoruz hastaya, daha konforlu oluyor.
Daha konforlu oluyor.
Evet.
Yani Sedasyon gibi bir şey yok ama.
Hiç öyle bir şey yok, evet.
Hı hı.
Minicik bir yanma hissedebilir. İşlemden sonra da çok hafif bir ödem, hafif bir, e, kızarıklık, bir gün, iki gün sonra yok hiçbir şey.
O kadar. Hepsi bu. Hepsi bu.
Evet.
Harika. Daha önceki o radikal şeylere göre bu evet bayağı bir, e, toparlamış oldu.
Yok.
Bir anladığım kadarıyla kişiye göre de bazen iki seans, bazen
Evet, gözaltı morluğu, göz etrafı kararmaları için bir başka modu var. Smooth Eye'ı yaptıktan sonra onunla Smooth Peeling geçiyoruz.
onu geçiyorsunuz.
Işıl ışıl parlatıyor göz çevresini.
Ne güzel, harika.
Evet.
Emeğinize sağlık. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Hanımlar, beyler, sekizde Sağlık devam ediyor. Sizler hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Hemen geliyorum.